İyi günler arkadaşlar. Böbrek fonksiyon testleri başlıklı dersimizin ikinci saatini şimdi beraber işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben ilk saatte size şöyle söylemiştim. Böbreğin fonksiyonlarını anlatmıştım. Böbreğin işte endokrin fonksiyonları vardı. Vücuttan atık maddelerin atma fonksiyonu vardı. Mineralleri düzenliyordu. Vücut sıvı volümümüzü düzenliyordu. Asit baz dengemizi düzenliyordu. Bunları detaylı bir şekilde geçen derste anlattım. Şimdi böbreğin fonksiyon testlerini, bu böbreğin fonksiyonlarını fonksiyon testi olarak nasıl kullanabiliriz? Bu iki saatte de bunları anlatacağım arkadaşlar. Bunları da şöyle ikiye ayırdım. Bu saatte şimdi bu ilk dersimde, yani böbrek fonksiyonlarının ikinci dersi ama fonksiyon testleri olarak kullandıklarımızın ilk saati olarak anlatıyorum yani. Birincide fizyolojisini anlatmıştım. Şimdi fonksiyon testi olarak kullandığımız parametrelerin bahsederken arkadaşlar ikinci saatte, yani gelecek son saatte GFR'yi ve kreatin klirensi, böbrek proteinini, albüminini, mikroalbüminini, protein ürüyü anlatacağım arkadaşlar. Bu dersimizde ise böbreğin işte endokrin fonksiyonundan bahsedeceğim arkadaşlar. Endokrin fonksiyonlarını nasıl test ediyoruz böbreğin. Ondan sonra böbreğin arkadaşlar asit baz düzenlemesini nasıl test ediyoruz ondan bahsedeceğim. Ayrıca işte böbreğin dilüsyon konsantrasyon yeteneğini nasıl test ediyoruz ondan bahsedeceğim arkadaşlar. En sonunda mineral düzenlemesi, vücudumuz böbreğin minerallerin konsantrasyonunu nasıl düzenliyor? Yani düzenlemediği zaman nasıl böbrek yetmezliğini tespit ediyoruz? Onlardan bahsederek bugünkü dersimi bitireceğim. Gelecek derste de dediğim gibi GFR'den bahsedeceğim arkadaşlar. Glomerüler filtrasyon ve protein ürden bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Şimdi arkadaşlar demiştim ilk saatimizde böbreğimizin endokrin fonksiyonu var. Yani eritropoietin salgılıyor. Eritropoietin salgılayaraktan kemik iliklerini uyarıyor ve eritrositleri yaptırıyor arkadaşlar. Yani eritrositlerin yapmasını böbreğimiz sağlıyor. Eritropoietin hormonu sağlayaraktan, yaparaktan. Dolayısıyla bir hastamızın biz mesela böbrek fonksiyonları çalışıyor mu çalışmıyor mu bunu nasıl anlayabiliriz arkadaşlar? Eritropoietin düzeyine bakaraktan bunu anlayabiliriz arkadaşlar. Eritropoietin düzeyine baktık ve eritropoietin düzeyini azalmış bulduk arkadaşlar. Normal referans değerinden azalmış bulduk. O zaman biz bu hastada bir böbrek yetmezliği olduğunu düşünebiliriz arkadaşlar. <clears throat> EPO'nun yani eritropoietinin arttığı durumlar var. Bu durumlardan da kısaca söz edeyim arkadaşlar. İşte eritropoietin yapan böbrek tümörleri var. Renal hücreli karsinom, adrenal karsinom, bunlar hep böbrek kanseri arkadaşlar.
Ayrıca anemi türleri arkadaşlar. Demir eksikliği anemisi, megaloblastik anemi, hemolitik anemi. Bu anemilerde de bu anemiyle eksilen kanı böbrek yerine koyabilmek için habire eritropoietin salgılıyor. Eritropoietin düzeyini arttırıyor. Yani anemilerde, böbrek tümörlerinde biz eritropoietin düzeyini artmış. Ama bizim esas şu anki konumuz olan böbrek yetmezliği, böbrek fonksiyon testi olarak EPO'nun azaldığını görüyoruz arkadaşlar. Yani hastanın EPO'sunu eritropoietinine bakaraktan biz böbreğinin sağlam olup olmadığını anlayabiliriz. Baktık eritropoietin değeri normalin altında, deriz ki ha bu hastamızda bir böbrek yetmezliği olabilir. Tabi arkadaşlar daha başka sadece EPO değil, EPO'nun yansıması neydi? EPO kan yaptırıyordu. Tam kana bakarız arkadaşlar. Tam kanda baktık hastanın hemoglobinlerini mesela düşük bulduk. Eritrositlerini düşük bulduk. Tabii ki bu bir hemolitik anemiden olabilir. Hemolitik anemi yani bir talasemiye bağlı olarak, orak hücreli anemiye bağlı olarak olabilir. Aynı zamanda EPO yokluğundan da olabilir. Yani tam kan yetmezliği, tam kan sonucu, tam kandaki eritrositlerin düşük sayıda olması, hemoglobinin düşük olması da bize indirekt olarak böbrek yetmezliğini düşündürebilir, düşündürmeli arkadaşlar. Anladınız mı? Buradan bu detayı vermek istiyorum size. Demiştik ki arkadaşlar ilk saatte böbreğin işte D vitaminini aktiflemek gibi bir görev var. Bir hidroksilaz enzimiyle 25 hidroksi kolekalsiferolü 1,25 dihidroksi kolekalsiferolü daha aktif D vitaminine çeviriyordu arkadaşlar. İşte biz bu D vitamini düzeyine kanda bakmak bakarsak arkadaşlar hastalarımızın, normalde biz hastaların D vitamini düzeyine arkadaşlar 25 hidroksi kolekalsiferole bakıyoruz. Yani 1,25 dihidroksi kolekalsiferole değil de 25 hidroksi kolekalsiferole bakaraktan hastanın biz D vitamini düzeyini değerlendiriyoruz normalde. Ancak eğer böbrek fonksiyonlarını değerlendirmek istiyorsak bu bizim işimize yaramaz. Çünkü biz böbrek fonksiyonunu değerlendireceğiz. Böbreğinde bir hidroksilaz katkısı var D vitaminine. Dolayısıyla böbrek fonksiyonunu değerlendirmek istediğimizde biz hastanın 1,25 dihidroksikolekalsiferol düzeyine bakarız. Eğer bunun düzeyi düşükse arkadaşlar, şöyle bakalım. Burada hastada böbrek yetmezliği olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Yani 1,25 dihidroksikolekalsiferol düzeyi normalden azsa hastamızda bu böbrekte bir fonksiyon kaybından dolayı olabilir. Çünkü böbrek sağlam olsa bu normal değerde olacak arkadaşlar. Yine ayrıca bu 1,25 kolekalsiferol düzeyi arkadaşlar hipoparatiroidi durumunda da azalmış biliyoruz. Neden? Çünkü paratiroid bezi, paratiroid hormonu arkadaşlar böbreğin bu Bir hidroksilaz fonksiyonunu motive eden, stimüle eden bir hormon arkadaşlar. Yani böbreğin bir hidroksilaz yeteneğini arttırıyor, stimüle ediyor paratiroid hormonu. Dolayısıyla paratiroid hormonu olmadığı dönemde, yani hipoparatiroid durumunda böbrek stimüle olmadığı için 1,25 dihidroksi kolekalsiferol düzeyi düşük buluyoruz arkadaşlar. Tersi olarak da 1,25 dihidroksi kolekalsiferolün arttığı durumlar tabii ki hiperparatiroid durumunda arkadaşlar artmış oluyoruz. Hiperparatiroid durumunda bunu artmış düzeyini bulabiliyoruz arkadaşlar. Çünkü neden? Hiperparatiroidi böbreği bir hidroksilaz kapasitesini arttırıyor. Hipokalsemi de arkadaşlar bu önce paratiroid hormonu salgılatıyor. Daha sonradan da 1,25 dihidroksikolekalsiferol yapmasını sağlıyor parathormonda böbreğin. Dolayısıyla hipokalsemi, hiperparatiroidizm durumlarında arkadaşlar biz 1,25 dihidroksikolekalsiferol düzeyini yüksek buluyoruz. Ama bizim dersimizle alakalı olarak arkadaşlar biz 1,25 dihidroksikolekalsiferol düzeyine baktık ve bunun düzeyini düşük bulduğumuz zaman böbrek yetmezliğini bize düşündürür arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk dersimde ben size anlatmıştım. Böbreğimizin asit baz dengemizi düzenleme yeteneği vardı akciğerle birlikte. İşte asidoz ya da alkaloz düzeyini düzenleme yeteneği vardı. Hatırlayalım. İşte bikarbonat emilimi yapıyordu ya da amonyum atılımı yapıyordu. Bu şekilde düzenliyordu. Şimdi biz bunu test olarak nasıl kullanabiliriz arkadaşlar? Hastamızda idrar analizi yaparız arkadaşlar. İdrar biyokimyasına bakarız ve kan gazı analizi yaparız arkadaşlar hastalarımızdan. İdrar stribiyle biyokimyasal analiz yaparız idrarına ve kan gazı analizi yaparız. Bakalım bununla değerlendirelim. İşte strip analizi yaptığımız zaman arkadaşlar biyokimyasal idrar analizi, bu test bize idrarın pH'sını verir arkadaşlar. İdrarın pH'sını da bize verir sonuç olarak. Burada işte pH arkadaşlar eğer 6'dan küçükse bize bir metabolik asidozu, metabolik respiratuar asidozu gösterir arkadaşlar bu hastada olan. Bu da ne demek? Yani bu hastanın böbreği normal çalışmıyor, metabolik asidozu var. Yani biz idrar tahliliyle, idrar strip analiziyle, idrarın biyokimyasal analiziyle bir metabolik asidozu olduğunu, yani böbrek yetmezliğine bağlı bir asidozunun olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Tersini de düşünebiliriz arkadaşlar. pH yüksek, 7,5'tan yüksekse alkolozu var hastanın. Yani bir metabolik alkolozu var, böbrek yetmezliğine bağlı bir alkolozu var. Yani basit bir idrar strip testi, yani biyokimyasal analizi bize hastanın bu böbreklerinin asidoz ve alkolozu düzenleme yeteneğinin çalışıp çalışmadığını, sağlıklı olup olmadığını bize gösterir arkadaşlar.
Aynı şekilde idrar stribinden daha etkili, daha hassas bir şekilde arkadaşlar kan gazı analizi yaptığımız zaman işte kan gazı analizi bize hastanın pH'sını verir, işte bikarbonat düzeyini verir arkadaşlar. Karbondioksit, parsiyel karbondioksit basıncını verir. Buradan da biz arkadaşlar bunları değerlendirerek hastanın bir metabolik asidozu ya da metabolik alkalozu olup olmadığını tespit edebiliriz arkadaşlar. Ben bunu size daha önce anlatmıştım kan gazı analizi şeyini yorumlanmasını. İşte YouTube'daki kanalımda da var zaten, oradan dinleyebilirsiniz. Dolayısıyla biz kan gazı analiziyle arkadaşlar bir metabolik asidozu, metabolik alkalozu tespit edebiliriz. Bu da bize böbreğin fonksiyonunda bozukluğu gösterir arkadaşlar. Yani biz böbreğin asit baz dengesini düzenleme yeteneğini idrar stribiyle ve idrar stribiyle biyokimyasal idrar analiziyle ya da işte kan gazı analiziyle test edebiliriz arkadaşlar. Yine ilk derste anlatmıştım arkadaşlar. <clears throat> Böbreğimiz aynı zamanda vücut sıvı volümünü de düzenliyor arkadaşlar. Vücudumuzun sıvı volümünü, su içeriğini de düzenleyebiliyordu. Bunun için hatırlayalım, antidiüretik hormonla işbirliği yapıyordu arkadaşlar. Aldosteronla işbirliği yapıyordu. Atrial natriüretik hormonla işbirliği yapıyordu arkadaşlar. Bu hormonlarla işbirliği yaparak vücudumuzun sıvı dengesini düzenliyordu arkadaşlar böbreğimiz. İşte biz bunu böbreğimizin bu sıvı dengesini düzenleme yeteneği çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Bunu da test ederekten biz böbreğin bir fonksiyon testi olarak bunu da kullanabiliriz arkadaşlar. Yani böbrek konsantrasyon, dilüsyon yeteneği çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Böbrek sağlam mı, değil mi? Bu yeteneğini test ederekten, bunu ölçerekten biz böbreklerin bunu bir fonksiyon testi olarak kullanabiliriz arkadaşlar. Bunun için de yine aynı şekilde az önce asit bazda söylediğim gibi öncelikle bir idrar strip analizi yaparız. Yani idrarın biyokimyasal analizini yaparız. Burada bize idrarın dansitesini verir arkadaşlar. İdrarın dansitesi eğer ölçtüğümüz strip analizinde idrar dansitesi 1,007'den küçükse arkadaşlar bu hastada hipostenürü olduğunu söyleriz. Hipostenürü. Yani bu hastada bir diabetes insipidus hastalığı, tubulus fonksiyon bozukluğu olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yine eğer biz bu idrar strip analizinde idrarın dansitesini 1,020'den büyük bulursak arkadaşlar bu konsantre bir idrardır. Bu sefer de hastada uygunsuz ADH salgılanması durumunu tespit edebiliriz arkadaşlar. Yani idrarın basitçe biyokimyasal olarak analiziyle bize dansitesini tespit etmemiz hastada bir böbreğin dilüsyon konsantrasyon yeteneği hakkında bize kabaca fikir verir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar daha detaylı olarak bu dilüsyon konsantrasyon yeteneğini test etmek istiyorsak hastaya şöyle spesifik testler yaparız. 15 saat hastayı bir susuz bıraktıktan sonra arkadaşlar hastanın 3 defa idrarından idrar tahlili yaparız hastaya ve idrarının dansitesini ölçeriz. Dansite eğer 1,025'ten büyükse, yani böbrekler bu susuzluğu algılamış, su fakirliğini algılamış ve idrarı konsantre etmiş, idrar kaybını önlemişse arkadaşlar biz bu hastanın böbreklerinin normal olduğunu anlarız arkadaşlar. Konsantrasyon testinin bize böbreğinin konsantrasyon yeteneğinin normal olduğunu gösterir arkadaşlar. Bir de dilüsyon testimiz var arkadaşlar. Bu da şu. Hastaya önce mesanesini boşaltmasını istiyoruz. İdrarını yapıyor. Daha sonra hastaya işte 1-1,5 litre su içmesini söylüyoruz. Hasta suyu içiyor. Suyu içtikten sonra hastaya yine aynı idrar dansitelerini ölçüyoruz arkadaşlar. İdrar dansiteleri bu sefer de hastaya su yükledik ya arkadaşlar. Yani 1-1,5 litre su yükledik. Bu yüklediğimiz sudan dolayı böbrek bunu algılayacak ve ne yapacak? İdrarı dülüye edecek. Yani bu sudan kurtulmak için bolca dülüye idrar çıkartacak. O zaman da idrarın ozmalitesine bakacağız bir. Ozmalitesini 1,005'ten küçük bulursak arkadaşlar dansitesini bu hastanın böbreklerinin normal çalıştığını görürüz. Dolayısıyla bu dilüsyon konsantrasyon testleri de böbreğin sağlıklı olup olmadığını bize gösteren fonksiyonel testler arkadaşlar. Arkadaşlar böbreğin bir başka fonksiyonu neydi hatırlayalım. İlk derste söylemiştim ben size. Minerallerimizin düzeyini düzenliyordu. Minerallerimizin aynen vücut sıvı volümünü düzenlediği gibi vücut mineral konsantrasyonlarını da düzenliyordu böbreğimiz. Bu mineraller neydi hatırlayalım. İşte sodyum, potasyum, magnezyum, kalsiyum, fosfor gibi minerallerdi arkadaşlar. İşte bu minerallerin biz düzeyine bakarsak arkadaşlar, yani sodyum düzeyine bakarız, kan sodyum, kan magnezyum, kan kalsiyum, kan potasyum düzeylerine bakarsak, bunları da normal referans alanının dışında bulursak, böbreğin yeteneğinin bozulduğunu, fonksiyonunun bozulduğu kararına varabiliriz. Çünkü neden? Bunun düzeyini, bu elementlerin, bu minerallerin düzeyini böbrek düzenlemek durumunda sağlıklı olduğu zaman. Eğer bunların düzeyleri bozuksa böbrek bu mineral düzenleme yeteneğini yapamıyor demektir. Yani hasta demektir. Fonksiyonu bozuk demektir. Şimdi bunları tek tek elden geçirelim arkadaşlar. Mesela sodyumu konuşalım. Sodyum biliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu şeklinde de gözüküyor. Ekstraselüler sıvının, bir dakika su içeyim.
Ekstraselüler sıvının temel elementi arkadaşlar katyonu sodyum. Bakın sodyum ekstraselüler sıvı şurası soldaki kısım, sağdaki kısımda intraselüler sıvı. Ekstraselüler sıvının en çok kısmını oluşturan ne arkadaşlar? Bakın sodyum. Sodyumumuzun vücut sodyum düzeyinin toplam vücut sodyumunun %50'si ekstraselüler sıvıda bulunuyor zaten arkadaşlar. Ekstraselüler sıvıda. %45'i kemikle, %5'i de intraselüler sıvıda bulunuyor arkadaşlar sodyumun. Şimdi sodyum düzeyini ölçtük. Bize ne bilgi verecek bakalım. Eğer arkadaşlar sodyum düzeyi referansın üzerindeyse, referans değerinin üzerindeyse arkadaşlar, bu hastamızı biz diyebiliriz ki rahatlıkla böbrek yetersizliği var bu hastada. Çünkü neden? Eğer böbrekler sağlam olsaydı sodyum değerini normal referans aralığına getirecekti arkadaşlar. Başka sodyum değerini yükselten başka hangi hastalıkları hatırlayalım arkadaşlar biz? Hiperaldosteronizm hastalığı. Yani Conn sendromu dediğimiz aldosteron fazla salgılanıyor bu hastalarda arkadaşlar. Ne yapıyordu aldosteron? Sodyum emilimi yapıyordu, potasyum atılımı yapıyordu. Sodyumla birlikte su da tutuyordu arkadaşlar. İşte bu Conn hastalığında hipernatremiyi biz görürüz arkadaşlar. Cushing hastalığında hipernatremiyi yine görürüz arkadaşlar. Neden? Cushing hastalığı da tamam Cushing kortizol salgılıyor ama kortizolün kısmi olarak mineralokortikoid aktivitesi var. Yani aynı aldosteron gibi etki ediyor. Yine diabetes insipidus hastalığında arkadaşlar, yani diabetes insipidus hastalığı ne? Antidiüretik hormon salgılayamıyor. Antidiüretik hormon salgılayamadığı zaman hasta bolca su kaybediyor. Hemokonsantrasyondan dolayı hastada hipernatremi var arkadaşlar. Hiponatremi durumu, baktık hasta yine referans aralığında dışında. Bu sefer ama referans aralığının alt tarafında. Yani normalde olması gerekenden az sodyumu var. Rahatlıkla bir böbrek rahatsızlığı olduğunu düşünebiliriz bu hastada arkadaşlar. Başka ne düşünebiliriz bu hastada? Yani hiponatremi durumunda arkadaşlar. Bu hastamızda uygunsuz antidiüretik hormon salgılandığını düşünebiliriz. Yani uygunsuz antidiüretik hormon salgılanması demek fazla antidiüretik hormon salgılanıyor ve fazlaca sıvıyı tutuyor. Sıvıyı tutunca arkadaşlar ne olacak? Fazla sıvı, sodyum miktarı sabit. Hemodilüsyondan dolayı hiponatremi gözüküyor. Yani uygunsuz antidiüretik hormon salgılanmasında. Yine arkadaşlar Addison hastalığı. Addison hastalığı hipoaldosteronizm var Addison hastalığında. Aynı zamanda hipokortikolizm de var arkadaşlar. İki şey bir de var. Yani hem mineralokortikoid hem de glikokortikoid azalmış Addison hastalarında. Dolayısıyla bu aldosteron azlığından dolayı Hasta sodyum emilimi yapamıyor arkadaşlar ve hiponatremisi var hastanın. Ama bizim burada dikkatinizi çekmek istediğim nokta şu. Sodyumun kan düzeyini arkadaşlar, kan düzeyini böbrek ayarlamak durumunda. Ayarlıyor. Eğer biz sodyumun kan düzeyini normal referansın dışında, yani altında ya da üstünde hipernatremi, hiponatremi şeklinde bulursak arkadaşlar, böbrekte bir fonksiyon bozukluğunu düşünebiliriz ki böbrek hastalarının pek çoğunda da zaten karşımıza çıkar arkadaşlar bir hiponatremi, hipernatremi. Bir diğer element böbreğin düzenlediği arkadaşlar potasyum. Potasyuma bakacak olursak arkadaşlar, potasyum hakkında kısa bir bilgi vereyim şimdi. Bu da potasyum da intraselülerin temel elementi. Bakın şurada yeşil renkle gözükmüş arkadaşlar. İntraselüler sıvının temel elementi. Aynı sodyumun tersi. Sodyum ekstraselüler sıvının temel elementi. Potasyum da intraselüler sıvının temel elementi arkadaşlar. Ve potasyumun %98'i hücre içinde bulunuyor. İntraselüler sıvıda bulunuyor. %2'si de ekstraselüler sıvıda bulunuyor arkadaşlar. Yani vücutta dağılımı da bu şekilde potasyumun. Potasyumu madem ki kan düzeyini böbrekler düzenliyor arkadaşlar. Hatırlayalım ilk dersten. Hem böbrek kendisi düzenliyordu arkadaşlar potasyum düzeyini. Hem de aldosteronla işbirliği yaparak düzenliyordu potasyum düzeyini arkadaşlar. Dolayısıyla biz baktık hastanın kan potasyum düzeyine ve hiperkalemi gördük. Hiperpotasemi gördük. O zaman bu hastada biz bir böbrek yetersizliği düşünmeliyiz arkadaşlar. Çünkü böbreği sağlam olsaydı potasyum düzeyi normal düzeyde olacaktı arkadaşlar. Pekala hiperpotasemi yapan başka hangi sebepler olabilir diye düşünecek olursak arkadaşlar, tip 1 diyabet de hiperpotasemi yapar arkadaşlar. Tip 1 diyabette çünkü insülin eksikliği var. İnsülin ise glikozla birlikte potasyumun hücre içine girişini sağlıyor. Dolayısıyla bu fonksiyonu yapamadığı için tip 1 diyabette hiperpotasemi oluyor arkadaşlar. Yani glikoz hücre içine girmiyor. Glikozla birlikte potasyum da hücre içine girmiyor. Dolayısıyla potasyum plazmada kaldığı için hiperpotasemiye yol açıyor arkadaşlar. Yine Addison hastalığı arkadaşlar. Addison hastalığında neydi? Aldosteron azdı. Aldosteron az olduğu zaman ne yapıyordu? Vücut fazla potasyumu atamıyor arkadaşlar. Çünkü aldosteronun görevi neydi? Sodyumu tutmak, potasyumu atmak. Atamadığı zaman potasyumu hiperpotasemiye neden oluyor arkadaşlar. Hipopotasemi baktık hastamıza, bu sefer de hipopotasemi durumunda, yani referans daralığının alt sınırında. Bu durumda da arkadaşlar <clears throat> yine biz hastamızda rahatlıkla böbrek yetmezliği düşünebiliriz arkadaşlar. Çünkü böbreği sağlam olsaydı potasyumu normal değerde olacaktı hastamızın.
Pekala başka hangi sebepler hipopotasemi yapar arkadaşlar? Hastaya verdiğimiz insülin tedavisi. Çünkü insülin ne yapıyordu? Glikozla birlikte potasyumun hücre içine girmesini sağlıyordu. Dolayısıyla hipopotasemiye neden olabiliyor arkadaşlar. Yine hastamız eğer Kon hastası, Kon sendromu hastasıyla yani hiperaldosteronizm varsa aldosteron ne yapıyordu arkadaşlar? Potasyum atılımını yapıyordu, sodyum emilimini yapıyordu. Dolayısıyla Kon hastalarında, Conn hastalarında biz hipokalemiye yani hipopotasemiye rastlıyoruz arkadaşlar. Ama bizim için önemli olan nokta şu. Biz baktık hastamızın potasyum düzeyine, hem fazla olsa hem de az olsa bir böbrek yetmezliğini bize düşündürür ki böbrek hastaları da karşımıza zaten hiperpotasemi ile hipopotasemi ile gelirler arkadaşlar. Bir başka element arkadaşlar yine böbreğimizin düzeyini düzenlediği arkadaşlar kalsiyum. Kalsiyum biliyorsunuz arkadaşlar vücudumuzda temel elementler var. İşte en temel elementler karbon, hidrojen, oksijen, azot. Bu dört elementten sonra 5. sırayı alıyor vücudumuzda en çok bulunan element olarak arkadaşlar kalsiyum. Yani dört temel elementimizden sonra en çok vücudumuzda bulunan 5. element arkadaşlar. Ve kemiklerde bulunuyor büyük miktarda arkadaşlar. %98'i kemiklerin yapısında bulunuyor kalsiyum. Ancak işte %1'lik kısmı arkadaşlar ekstraselüler sıvıda, %0,1'lik kısmı da intraselüler sıvıda bulunuyor. Kalsiyum hatırlayın ilk derste de söylemiştim. Sekonder mesajcı bir element. Yani bir asetilkolin gibi, bir adrenalin gibi mesaj iletiyor arkadaşlar. Dolayısıyla hücre içinde düzeyinin çok düşük olması bundan dolayı. Çünkü düzeyi artacak ki bir mesaj iletebilsin. Yani düzeyi fazla olursa nasıl mesajı iletsin? Zaten fazla her taraf uyarıyor. Bunu böyle düşünelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yine biz böbrek fonksiyonunu değerlendirmek için kan kalsiyum düzeyine baktık arkadaşlar ve kan kalsiyumu hiperkalsemisi var hastanın. Hiperkalsemisi varsa hastanın arkadaşlar hangi sebepler yapabiliyor? D vitamini yüksekliği, D vitamini toksikasyonu, hiperparatiroidizm bunları yapabiliyor. Çünkü paratiroid bezi böbreklerden emilimini arttırıyor arkadaşlar. Yani hiperkalsemi durumunda biz böbrek yetmezliğini çok düşünmüyoruz arkadaşlar. Ama hipokalsemi bulduysak hastamızda arkadaşlar bu bize böbrek yetmezliği durumunu gösterebiliyor arkadaşlar. Hipokalsemi yani kalsiyum, kan kalsiyum düzeyinin düşük olması. Yani hastamıza biz baktık, hipokalsemi bulduk. Dolayısıyla bu hipokalsemi neden dolayı? Böbrekler iyi çalışmıyor ve hasta hipokalsemi durumuna düşmüş. Yoksa eğer böbrekler iyi çalışsaydı kalsiyum normal değerlerde olacaktı arkadaşlar. Yani hipokalsemi bize bir böbrek yetmezliğini işaret edebiliyor. Pekala hipokalsemiye neden olan başka sebepler ne arkadaşlar? D vitamini eksikliği. D vitamini çünkü neden? Bağırsaklardan kalsiyum emilimini sağlıyor arkadaşlar. Yine işte hipoparatiroidizm. Neden? Paratiroid çünkü bizi Böbreklerden kalsiyumun emilimini sağlıyor arkadaşlar. Dolayısıyla ama bizi ilgilendiren nedir? Biz kan kalsiyumuna baktık. Kalsiyum düzeyini düşük bulduk. Bu aslında bir böbrek yetmezliği olabilir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Son elementimiz arkadaşlar magnezyum. Magnezyum düzeyinde böbrekler düzenliyor arkadaşlar. Magnezyumun özellikle işte reabsorpsiyon düzeyini azaltarak, arttıraraktan magnezyum düzeyini düzenliyordu böbreklerimiz, ilk dersten hatırlayın. Şimdi magnezyum hakkında da kısa bir bilgi vereyim ben size arkadaşlar. Magnezyum da işte vücudumuzda arkadaşlar %99'u pardon yanlış söylüyorum tabii ki %60'ı kemiklerde bulunuyor arkadaşlar magnezyumun. Kemiklerimizde bulunuyor %60'ı. %39'u ise arkadaşlar intraselüler sıvıda, yani intraselüler sıvıda potasyumdan sonra en çok bulunan element, bakın potasyumdan sonra en çok bulunan element. Ekstraselülerde ise çok az, %1 oranında arkadaşlar. %60'ı kemiklerde, %39'u intraselülerde, %1'i ise ekstraselülerde bulunuyor arkadaşlar magnezyum. Magnezyum analizi yaptık hastamızda, bakalım arkadaşlar. Hipermagnezyumu bulduk. Hipermagnezim bulduğu zaman arkadaşlar bu rahatlıkla bize bir böbrek yetmezliği olduğunu söyleyebilir arkadaşlar. Yani bir şüphelendik hastadan ve magnezyum düzeyine baktık ve bu hipermagnezemi seviyesinde, yani normal değerin üstünde, bu hastamızda bir böbrek yetersizliği olabilir. Çünkü eğer böbrek sağlam olsaydı magnezyum düzeyini normale getirecekti. Bu reabsorpsiyon yeteneğini kullanaraktan magnezyum düzeyini normale getirecekti. Yine arkadaşlar hiperparatiroidi hastalarında biz magnezyum düzeyini artmış biliyoruz arkadaşlar. Hiperparatiroidi hastalarda magnezyum düzeyini artmış biliyoruz. Neden? Paratiroid bezi kalsiyumla birlikte magnezyumun da emilimini arttırıyor arkadaşlar. Baktık hastamıza hipomagnezemi bulduk. Yani normal değerin altında magnezyum bulduk arkadaşlar. Bu da bize rahatlıkla hastamızda bir böbrek yetmezliğinin olduğunu düşündürmeli arkadaşlar. Yani bu hastamızda bir böbrek yetmezliği olabilir. Çünkü eğer böbreği normal olsaydı böbrek reabsorpsiyon yeteneğini değiştirerekten kan magnezyum düzeyini normale getirecekti. Ama böbrek kendi sorunlu ki bu görevini yapamamış, hasta hipomagnezemik durumda arkadaşlar. Hipomagnezemiye neden olan başka sebep ne olabilir? Hipoparatiroidi. Çünkü paratiroid bezi ne yapıyordu? Böbreklerden magnezyum ve kalsiyum emilimi yapıyordu arkadaşlar. İşte hipoparatiroidi durumunda, yani paratiroid hormonun yeterli olmadığı durumda hastamızda hipomagnezemi olabiliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar işte bu şekilde böbrek fonksiyon testleri olarak biz böbreğin fonksiyonlarını test ederek kullanabiliyoruz. Yani endokrin fonksiyonlarını, işte asit baz kontrol fonksiyonlarını, dilüsyon konsantrasyon fonksiyonlarını ya da işte düzeylerini düzenlediği elementlerin şeyine bakaraktan arkadaşlar, düzeylerine bakaraktan, yani magnezyum düzeyine, kalsiyum düzeyine, sodyum düzeyine, potasyum düzeyine bakaraktan biz böbrek yetmezliği var mı yok mu hastalarımızda tespit edebiliriz arkadaşlar. Dersimi dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Dersimi burada bitiriyorum. İkinci saat son dersimizde ise GFR'den bahsedeceğim size arkadaşlar. Yani işte protein kaybeden protein üriden bahsedeceğim arkadaşlar. İşte albüminüri, protein üri ve GFR, kreatin klerensi. Bunlar en son ve en sık kullandığımız böbrek fonksiyon testleri. Onları da son derste anlataraktan dersimizi bitireceğim. İyi günler diliyorum arkadaşlar.